Şimdi elimizde arkadaşlar bir önceki derste yapmış olduğumuz bir interface tanımı var. Bu interface tanımının üzerine bir banka hesabı açacağız ve bu banka hesabını arkadaşlar iBank Account ifadesiyle kalıtımla ilgili metotları devralmasını sağlayacağız. Bunu yaptığımız zaman pay-in, withdraw ve balance ifadelerini arkadaşlar implemente edilmesi gerekecek. Dolayısıyla bu işlemi yaparak bir interface'in nasıl implemente edildiğini beraberce görmeye çalışalım. Şimdi mevcut projemizi arkadaşlar startup proje olarak belirliyorum. Sağ tıklıyorum projeme, add diyorum ve new class şeklinde bir tanım yapmış oluyorum. Buraya bir hesap bilgisi vereceğimi söyleyeceğim şimdi. Bu hesabı arkadaşlar Saver Account diyorum. Saver Account ne demek? Artık bir birikim hesabı anlamına gelecek. Public bir ifademiz olacak bu sınıfla ilgili. Ve şimdi sıra gelecek arkadaşlar bu ifadeyi, bu interface'e mevcut yapıya eklemeye. Bundan önce yeni bir item ekleyeceğim. Yeni bir class diyagram olarak bunu eklemiş olacağım. Bank account şeklinde bir tanım yapalım. Bank account arkadaşlar diyagram diyelim. Evet, şimdi bir diyagram ekledik. Interface'imizi şöyle bırakalım buraya öncelikle. Bakın sınıflardan rengi farklı. Belki kullandığınız temaya göre değişiklik arz edebilir ama yeşil tonlarında, açık yeşil tonlarında bir ifade var burada. Şimdi Saver Account'u buraya bırakacağız. Saver Account da geldi. Bunlar şu an için ayrı ayrı yapılar. Biri interface, şuradan yazıyor zaten. Diğeri de class ve bunlar arasında herhangi bir bağlantı yok. Bu bağlantıyı nasıl kuracağız? Şimdi buna geçiyoruz. Burada arkadaşlar bizim bir birikim hesabımız var ve bunu biz iBank Account üzerinden ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu kontratı, bu arayüzü, bu interface'i kabul ettiğimizi söylüyoruz. Bunu söylediğimiz anda hemen altı çiziliyor ve altı çizilen ifadeye baktığımız zaman şöyle bir bilgiyle karşılaşıyoruz. Bakın 3 tane hata var. iBank Account'un içerisine gittiğinizde de 3 tane interface üyesi olduğunu görüyorsunuz. Bununla ilgili aslında bir nevi bir dönüş yapıyor bize derleyici. Diyor ki Saver Account diyor does not implement. Yani henüz bir şeyi implemente etmemiş. Neymiş o? Bir interface üyesi olan iBank Account.withdraw'ı, pay'ini ve balance'ı implemente etmedi. Eğer bu arayüze uyacağınızı kabul ediyorsanız, bu arayüze uymak üzere bir bildirimde bulunuyorsanız şurada listelenmiş olan metotları arkadaşlar implement etmek zorundasınız. Bunu da sağ tıklayıp şöyle hızlı eylemleri açarak ve buradan implement interface diyerek ya da kontrol nokta ifadesiyle yine hızlı eylemleri açıp implement interface deyip arkadaşlar ilgili ifadelerin şu şekilde oluşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, şu anda herhangi bir kızgınlık yok. Class diyagrama geldiğimizde Saver Account'un üzerinde arkadaşlar şöyle bir interface yapısının olduğunu görürsünüz. Yani bu iBank Account ile ifade edilen kontratı kabul ettiği anlamına gelir. Bu kontratın 3 tane maddesi var. Bunlardan bir tanesi property, iki tanesi metot ve biz o kontratın gereği olan şu metotları şu an için implement etmiş durumdayız. Aslında bu ders kapsamında aktaracağımız ifadeler aşağı yukarı bunlar. Şimdi sınıfı birazcık implement edelim. Private bir ifade kullanacağım decimal şeklinde ve buna balance diyeceğim arkadaşlar. Balance ifadem bu şekilde gelmiş olacak. Eğer bir ödeme işlemi söz konusu ise yapacağım şey şu. Benim neticede bir bakiyem var. Balance ifadesiyle onu zaten yazdım. Bunun üzerine arkadaşlar eşittir diyeceğim. Balance artı amount şeklinde, yani gelen miktarı pay in, para yatırıldığı için bakiyeye eklemiş olacağım. Yaptığım iş aslında bu. Para çekme işlemine geleceğiz. Para çekme işleminde önce bir koşul ifadem olacak. Nasıl bir koşul ifadesi bu? Eğer balance, yani bakiyemiz arkadaşlar çekilmek istenen miktarda eşit ya da büyük ise bu durumda bir sorun yok. O zaman ne yapıyoruz? Bakiyeden arkadaşlar mevcut çekilmek istenen miktarı otomatik olarak düşüyoruz ve return diyoruz true. Yani niye böyle bir ifade kullanıyoruz? Çünkü bu bool şeklinde tanımlanmış bir ifade. Aksi durumda bir fail söz konusu. Yani bu durumda biz para çekmesine izin veremeyiz kullanıcının. Neden? Çünkü bakiyesinden daha fazla miktarda parayı çekemez. Böyle ek hesap gibi tanımlamaları şu an için dışarıda bırakıyoruz. Şu an için dikkate almıyoruz. O zaman withdraw, yani para çekme işlemi için ne diyoruz? Bu teşebbüs başarısız oldu şeklinde bilgi veriyoruz. Başarısız olması demek bu metodun artık dışarıya false dönmesi anlamına gelecek. Şu an senaryomu işletiyorum. Yani interface'in nasıl implement edildiği ile alakalı. Bunlar interface'in implementasyonu ile alakalı değil. Yani olayın mantığıyla alakalı yazdığımız işler. Implemente işlemi zaten bu imzaların arkadaşlar sınıf üzerinde tanıtılmasıydı. Bunu zaten yaptık. Şimdi sınıfı ayağa kaldırıyoruz. Yani bir senaryo mantığıyla hareket ediyoruz.
Peki bakiyeyi biri bizden bakiye istediğinde ne yapacağız? Bakiye istediğinde biz ona, bakın burada bakiyeye para eklemesi yapılmış olabilir ya da para çekilmiş olabilir. Bu işlemleri ne yapıyoruz? Private bir ifadeyle, kapsüllemiş olduğumuz bir ifadeyle yapıyoruz. Dolayısıyla balance ifadesi sadece okunabilir durumdadır dışarıdan. Public decimal balance, doğrudan bunun değerini vermemiz lazım. Bunu da alt çizgi balance şeklinde tanımladığımız alan üzerinden vermiş olacağız. Evet, aslında hepsi bu kadar. Fakat kafa karıştırmasın diye şunları tekrar açalım ve bura üzerinden birazcık refactoring yapalım, birazcık iyileştirme yapalım. Örneğin balance ifadesi tek satırlık bir kod ve şurada arkadaşlar artı eşit şeklinde tanımlayıp bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. Geriye herhangi bir değer dönmüyor burada. Geriye herhangi bir değer dönmediği için yine lambda ifadeleriyle geriye değer dönseydi de bunu yapabilirdik. Şu şekilde yazabiliriz. Bakın tek satıra düşürdük. Balance ifadesine amount'ı ekledi ve işi bitirdi burada. Withdraw ifademizde yine şuraya eksi eşit şeklinde bu ifadeyi tanımlayabilirdik. Yani bakiyeden çekilmek istenen miktarı doğrudan düşür şeklinde bir bilgi verebilirdik. Evet, bu ifadeleri de yaptık. Son olarak bir override işlemi yapalım. Daha önce override ile toString metodunu ezmiştik. Bunu hatırlıyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Hatta bunu da lambda ifadesiyle yapalım. Şöyle bir lambda ifademiz olsun. Dollar diyelim. Bank saver. Burada bakiye bilgisini aslında vereceğiz. Arkadaşlar bu bilgiyi okutacağız. Bank saver iki nokta üst üste diyelim balance, yani bakiyeniz. Buraya da gelip hatta eşittir diyelim. Alt çizgi balance şeklinde bir dönüş yapmış olalım. Yani bakiye bilgisini de ne yapsın, kullanıcıya göstermiş olsun. Peki program class'ına artık gelebiliriz ve bura üzerinden hareket edebiliriz. Program class'ındayız arkadaşlar ve gelip buraya saver şeklinde bir ifade kullanacağım. New Saver Account. Yeni bir nesne ürettik. Saver sınıfı üzerinden bu işlemi gerçekleştirdik. Şimdi bakiyemiz default olarak muhtemelen 0. Nasıl öğrenebiliriz bunu? Saver'ı şöyle ekrana yazdığımız zaman arkadaşlar, burada toString metodunu override ettiğimiz için ilgili ifadede balance değerine gidip bakacak. Balance değerinin arkadaşlar decimal olarak tanımlandığını biliyoruz. Bunun da default değeri 0 olduğu için 0 ekranda görmüş oluyoruz. Varsayılan olarak bu şekilde. Şuraya bir read key koyacağım ve devam edelim. Gelelim bir miktar para yatıralım. Pay in diyelim. 500 lira yatıralım. Ve daha sonra arkadaşlar Saver'dan withdraw deyip bunun 300'ünü geri çekelim. Ve daha sonra Saver'dan withdraw deyip 500 çekmek isteyelim. Ve daha sonra console write line ifadesi üzerinden doğrudan bakiye bilgisini sorgulayalım. Yani direkt nesneyi verebiliriz. Ya da saver nokta balance şeklinde de bu ifadenin ekrana yazdırılmasını sağlayabiliriz. Şuna da current balance şeklinde bir ifade vermiş olalım şimdilik. Bu şekilde göstermeye çalışalım. Ve program çalışıyor. Program çalıştıktan sonra bakın ne ile karşılaşacağız. Bunları kontrol edelim. Şimdi pay in dedik. Pay in işlemi başarılı oldu. Void şekilde tanımlanmıştı. Void şekilde tanımlandığı için de bizim herhangi bir şekilde ilgili ifadeden bir dönüş alma durumumuz olmadı. Yani ne yaptık biz burada? Para yatırdık 500 lira fakat herhangi bir feedback almadık. Sonraki aşamada 300 lira çekmek istedik. Muhtemelen 300 lirayı çekti arkadaşlar. Bu withdraw ifadesi true ya da false şeklinde döndüğü için ekrana herhangi bir bilgi yine vermedi. Sonra 500 lira çekmek istedik. Bakiyemizde 200 lira kalmıştı. 500 çekme durumu söz konusu değildi. Ve withdraw metodu içerisinde başarılı olması durumunda true dönüyordu. Fakat başarısız olması durumunda konsola bir çıktı veriyordu. O da withdraw attempt failed şeklindeydi. Bu çıktıyı üretmiş oldu. Yani parayı çekemedik. 200 lira paramız vardı. 300 lira çekmek istedik. Başarısız olduk. Ve daha doğrusu 500 lira çekmek istedik. Başarısız olduk. Ve daha sonra geliyor bakın arkadaşlar, current balance şeklinde bir ifade var burada. Mevcut bakiye bilgisi şu an 200 lira olacak şekilde gözüküyor. Yani 500 yatırdık, 300 çektik, 200 kaldı. 200 varken 500 çekmek istedik, başarısız olduk. O bilgilere istinaden bunlar hesaplandı. Ve daha sonra console write line deyip şuradaki saver'ı doğrudan yatırdığımızda banka birikim hesabımızda 200 liralık bir bakiyenin olduğunu yine görüntülemiş olduk. Evet, bu interface yapısı arkadaşlar dikkat ederseniz üzerindeki metotların implemente edilmesini zorunlu hale getiriyor, zorunlu kılıyor. Bu da bu zorunluluğu göstermek üzere kullandığımız bir örnekti.